Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Günaydın. Keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz, huzurunuz bol olsun. Güzel bir gün diliyorum. Bugün kahve falında neler çıkacak ben de merak ediyorum. Niyetlerde neler var aslında biraz biraz kolektif olduğu için belli ediyor kendini. Hangi taraf ağır basıyorsa aslında niyetler, dilekler o tarafta oluyor. Gene bir niyetim var. <laughs> Ben de niyet tuttum bugün. İnşallah benim de istediğim konularda cevap alabileceğim. Cevaplar gelir inşallah diyorum tabii ben de yani her seferinde. Şöyle bir bakalım. Böyle bir açtım, bir açtım. Bugün para, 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 <laughs> maddi kaynaklar, maddiyatla alakalı konuların daha aktif olduğu bir fal var. Tabii burası şey de oluyor aynı zamanda eğitim hayatıyla alakalı da tutulan niyetlerde ki konularla alakalı da cevaplar alabiliriz. Şimdi bugün şöyle söyleyeyim. Bulunduğunuz yerde kafanız karışık, önünüze doğru bakar görsellerde çıkıyorsunuz. Hani bir küslük mü diyelim, bir depresyon, bir bunalım. Aslında depresyon dememin sebebi de şu. Hani böyle bir kara tren görseli var ve işte dumanı tüten bir kara tren gibi böyle. Biraz canınızı sıkan mevzular yaşanmış sanki. Elinizde olan iki konu ve bu iki konuyla alakalı kafa karışıklığı, önünü görememe gibi görseller var. Şimdi bu konularla alakalı aslında baktığım zaman önünüzde bir süreç var arkadaşlar. Öyle hemen hadi hop oldu bak mis gibi diyebileceğiniz bir yerde ve süreçte değilsiniz. Burada şimdi baktığım zaman önünüzde bir kişi var. Sanki arkasını dönmüş size. Aslında o kişiden de medet umduğunuz ya da işte beklenti içinde olduğunuz görünüyor. Şimdi kafanızda dedim ya iki tane konu var. Bir tanesi bir kişiyle bağlantılı bir konu. Diğeri biraz havada bir konu. Aslında iki konunun da önümüzdeki 1,5 ay içerisinde bir araya gelerek, birleştirerek bitirebileceğiniz bir süreçte görünüyorsunuz. Şimdi önünüzde duran kişiye baktığım zaman size arkasını dönecek bu kişi. Kişisel bir konu olduğunu düşünüyorum. Aslında sizin böyle elinizle bir şeyler, 7 rakamı var, aldığınız birisinden siz destek alacaksınız arkadaşlar. Sonra o kişi size arkasını dönecek. Neden dönüyor? Hem destek verip hem bir insan niye arkasını döner? Burada ayarı kaçmış bir insan var. Önümüzdeki süreç için aslında baktığım zaman bir kişiden destek beklentisi içindesiniz. Bu kişiden destek alacaksınız fakat arkasını dönmesinin sebebi sizinle bir sıkıntı yaşayacağını ifade ediyor. Ve bu sıkıntı aslında oradaki döngü içerisinde, yani siz beklentiniz karşılandıktan sonraki döngü içerisinde 3 hafta sürecek bir küslük gibi görünüyor. Ve bu küslüğün sonucunda tekrar o kişinin önüne geçmiş, kafanızda parasal konular, onunla konuşarak bu konuyu aydınlatacaksınız.
Burada anlamlandıramadım. Nedir yani? Şimdi siz bir para alıyorsunuz, sonra o parayla alakalı bu kişi size küsüyor. Hani burada konuşulanlar ters mi anlandı? Süreçle alakalı yanlış anlaşılmalar mı var? Bir yanlış anlaşılma var ki karşınızdaki kişi size biraz kızabilir. Arkasını dönüp siz de üzgün görünüyorsunuz çünkü arkasında yanlış anlaşıldım der gibi. Bu konulara dikkat etmek gerekiyor. 4 hafta sürecek konular olarak görünüyor. Diğer konunuz dağ aşarak geçeceğiniz bir konu. Yani bir değil iki kere müdahale edeceğiniz, uğraşacağınız, mücadele edeceğiniz bir konu. Ama ikisinin de baktığım zaman bağlandığı yer 1,5 ay sonra olarak görünüyor. Şimdi 1,5 ayın sonunda bakın bu görsel bu büyüklükte. Sonrasına baktığınız zaman şöyle göstereyim. Şuradaki sizsiniz. Ne kadar küçülmüş. Yani aslında konularınız küçülecek. Mücadele ettiğiniz konularda bir noktaya gelmiş olacaksınız. Ama hala daha elinizde bir çivi var. Bu yara aldığınız bir konuyu. Kafanızın üstünde de bir borç para ya da işinizle alakalı bir sıkıntı var. Burada gene aynı şekilde basamak basamak bir yerden iniş var. Altında 49, 41 rakamları çıkmış. Ondan sonra büyük rahatlama var. Yani hani dedik ya bir ay 40 gün bilemedin sonra noktalanacak konular ama yetmiyor, bitmiyor. Elinizde bir çanta, bir basamak basamak iniş 41-49 sonrasında rahatlama görselleriyle feraha çıkıyorsunuz. Bu da tekamülü baktığımız zaman 3 ayı bulur görsellerinde çıkıyor. Hatta 3 ay sonrası yeni bir iş, yeni bir para, yeni maddi kaynaklarla alakalı yeni bir mevzu. Hemen akabinde bir hafta sonrası bir yenilikle daha daha da güzel açılan görseller var falımıza göre. Eğitim hayatı olarak değerlendirecek olursam 3 hafta sonra biraz canınız sıkkın, elinizde olandan çok da memnun olmayan görsellerde çıkıyorsunuz. Burada böyle bir sürüncebe, sıkıntı, küslük durumları yaşanabilir. Sonrasında bir karşılıklı görüşme, konuşma, o küslüğün giderilmesi. Akabinde bir süre sonra bir rahatlama, bir güzelleşme görseli var. Şahsım adına ben <laughs> oğlumun okul hayatıyla alakalı tuttuğum için başımı öne eğecek bazı mevzuların önüme geleceği, bu konudan dolayı belki biraz küseceğim ama sonrasında karşılıklı gelip konuları halledip ondan sonrası için tekrar güzel adımlar, biraz basamak aşağı ineceğiz ama güzel adımlarla bazı şeyleri toparlayacağımız görselleri var. Burada bu mücadele halini her türlü yaşayacağız gibi görünüyor. İlişkilerle alakalı niyet edenler için soru işaretleri var kafanızda. Önünüz sisli puslu, bu sisin pusun ne zaman geçeceğini merak ediyorsunuz. Aslında burada önümüzdeki süreçte birlikteliğinizle alakalı net bazı kararlar alacaksınız. Bu soru işaretlerinin üstünü biraz kapatacaksınız. Almaya çalıştığınız cevaplar yeterli gelecek mi? Gelecek. Yalnız karşınızdaki kişi Sorduğunuz sorulara takılabilir. Burada kafasında uzattığı konulardan dolayı zaman zaman ufak tefek tartışmalar yaşayacağınız da görünüyor. Biraz takıntılı ya da söz vermekte zorlanan bir kişi olduğu için ufak tefek zaman zaman sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Ama genel hatlarıyla ilişkiler, hane konularıyla alakalı tutulmuş niyetlerde güzel ve keyifli sonuçlar var. Hatta ortalama olarak 3 ay sonra hanenizde çok güzel bir haberle birlikte böyle bir patlama oluyor sanki havai fişek gibi, yalnız böyle keyif aldığınız, kutlayacağınız bir şey de yaşayabilirsiniz. Bu ilişkiler için de geçerli aslında bugünkü falımıza göre. Hatlarımız direkt olarak para, batık para duruyor orada yalnız olarak görünüyor. Raziye Hanım, batık parayı beklediğinizi hatırlıyorum. Şimdi bana yorum yapanlardan artık bazı kişileri kafamda oturtmaya başladım isimlerini. Çok isimlerle alakalı <clears throat> şeyim yoktur, hafızam yoktur ama sorular aynı ve isim ilgimi çekiyor ister istemez. Daha var o batık paraya. Evet, burada da gene görünen arkadaşlar aynı. Bakın, bir kişi direkt inat ettiği parasal konular, önüne çıkan sıkıntılarla alakalı mücadele edecek. Bugün biraz yatıyor, ne yapayım, ne edeyim, nasıl olur, nasıl biter diye belki düşünüyor olabilirsiniz ama çok yakın zamanda hızlı bir şekilde yani ayağa kalkıp mücadele edeceksiniz ve mücadelenizin sonuçlarını da bir süre sonra alacaksınız. Sırtınızda ciddi bir borç yükü ya da işinizle alakalı sıkıntılar var ama bunlar bugün, yarın, belki öbür gün hani şöyle bir süre sürecek. Ondan sonrasında bakın aydınlanan, ferahlayan güzel görseller var. Biraz şey yapmak lazım burada. Nasıl diyelim? Zaten inat edeceksiniz. Aslında güç, kuvvet ya da ne bileyim nasıl diyeyim, inatçı bir karakter görseli var burada ama bir şey sizi düşürmüş yakın zamanda. Bir sağlık sorunu da olabilir. Böbrek görseli var ama hızlıca ayağa kalkacaksınız ve mücadelenizin sonuçlarını alacaksınız. Görselleri çıkmış. Bugünkü falımızda aslında şöyle bir ay, 1,5 ay hani biraz sıkıntılar olabilir ama ondan sonrasında rahatlayacağınız görseller net olarak var. İki yönlü de gördüğünüz gibi var aslında. Gördüklerimi size iletmeye çalıştım. Falınız bugün bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. İyi dediğim, güzel dediğim her şey önümüze düşsün arkadaşlar. Zorluk da olsa güzellikler bizi bulsun. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı ayrıca tek tek okuyorum ve teşekkür ediyorum. Bundan sonraki kahve falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyeyim bugünlük. <laughs> İnşallah bundan sonrası için de şey diyeceğim ya aslında, dur kapatmayayım. Niyetlerinizi arkadaşlar, özellikle her gün beni izleyenler, neyse halim o çıksın falım gibilerinden değil de mesela Hanenizde bir kişi var diyelim ki onunla ilgili spontane nasıl olsa her gün bakılıyor bu fala yani. Oğlumla ilgili tuttum bugün. Çıkıyoruz işte bu ayki maddi kaynaklarla ilgili tuttum. Öbür güne geçiyoruz. İşte işimdeki şu kişiyle alakalı nasıl bir mücadelem olacak gibi tutarsanız daha oturur fal. Hani genelleme yaptığınız zaman benim söylediklerim karışık gelebilir. Ama kişi üzerinden giderseniz ve söylediğim süreçleri eğer düşünürseniz hayatınızda daha rahat, önünüzü biraz daha rahat görebileceğiniz süreçler açılır. Onu da söylemiş olayım. Evet efendim, çok teşekkür ediyorum tekrar. Bir dahaki kahve falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.